Ya arkadaş sabah köründe karne almaya mı gelinir ya? Zaten normal vakitte okula saat 9'da gidiyoruz ya. Karne günü bari 13'te olsun değil mi yani? Haksız mıyım beyler? Haksız mıyım?
Haksız.
Orospu çocuğu. Neyse bari telefonla oynayayım. Lan telefon almamışım birader. Kanka senin ortalaman kaçtı?
99 artı 1 aldım.
Ne? 99 artı 1 mi? 100 aldın yani. Vay amına koyayım.
Senin ortalaman kaç?
Ya benim ortalama şey ya. Şey. Ya bu siktir sen benim ortalama Allah boş ver ya. Allah Allah. Hoca nerede kaldı? 2 saattir bekliyoruz. Ağaç oğlum vallahi burada. Yakında meyve vereceğim. Hoca geliyor. Merhaba hocam. Pardon sikim gözüktü. Hocam. Karneni dağıtacak mısınız? Oley be. Hocam karnemi alayım ben lütfen. Hocam niye Allah okula geldim bekliyorum karnemi verince çıkalım. Tamam hocam. Sağ olun eyvallah. Hocam bu ne? Hocam bu nasıl karne burada ortalama kısmında 31,69 76 falan bir şey yazacağım bu ne? Hocam bu ne? Ben hiçbir sınavda geçemedim ona bakıldı. Ben de böyle hocam hepsi ellerinin altında bu nasıl iş ya? Beden eğitiminden bile 49 almışım böyle şey olur mu hocam? Sınıf rehber öğretmenin öğrenci hakkında görüşü. Kaç duruşun, terbiyesizliğin ve kibirliliğin ve birçok mallığından olumsuz enerji yolluyorsun. Böyle kalma siktir git. Burada sonuçlar yazıyor. Doğrudan geçti, ortalama ile geçti, sorumlu geçti, sınıf tekrarı 7. Ayrı işaretmişler. Bu ne hocam? Hocam ben cevabını aldım. Ben en iyisi okuldan kaydımı aldırayım. Daha iyi olur. Arkadaşlar size de önümüzdeki maçlarda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağ olun hocam. Oha küçük almışım lan. Bakın. Sen bakma lan, sen zaten belge almadın. Siktir git. Allah Allah. Yukarıda bir dakika. Yukarıda kimliği yazılı Cabbar kafası güzel, okul içinde ve dışında arkadaşlarının içerisinde örnek olacak erdemli davranışı yere derslerinde gayet ve başarısından dolayı bu teşekkür belgesini almaya hak kazanmıştır girsin hepinize. Çok gaza geldim pardon. Şimdi çıkışta beni döverler falan. Neyse.
Kanka belgeni alabilir miyim?
Ne? Lan git oğlum Allah Allah ya. Belge alabilirmişmiş. Bok alırsan aha bunu alırsın aha. Ha. Allah Allah. Şerefsiz. Sen kesin 4 sınıfta kaldın diye yapıyorsun değil mi lan? He?
Kanka yarısını versen ben arkadaşı sonuçta.
Allah Allah. Yürü git. Sağ olun hocam. Oha da takdir almışım lan. Bakın. Gerçi bu onun belgesi ama olsun takdir gibi düşünüyorsunuz ben. Neyse. Takdir almışım lan bakın.
Hehe.
Abi sen çalışman nasıl bu kadar yüksek aldın ya?
Alırım oğlum, Allah Allah. Hepinize zekiyim sonuçta yani. Burada bir akıllı benim. Türkçe 100, din 100, tarih 100, coğrafya 100, fizik 100, kimya 100, biyoloji 100, matematik 100. Yabancı ya İngilizce siklet amına koyayım 100, beden eğitimi 100. Ondan sonra Almanca 100. Ve o kadar. Başka da bir şey yok. Baba prolumu kullanarak bu belgeyi aldım. Bu belge hepinize girsin. Bu arada korkmuyorum. Niye? Çünkü burası benim babamın okulu. Kesinlikle, kesinlikle torpil yapmadı. Yani torpil yapmadı ya. Şimdi yazılı Çağatay Zenginoğlu. Soy isminden bile zengin olduğum anlaşılıyor yani. Her neyse. Okul içinde ve dışında arkadaşlar çevresinde örnek olacak erdem davranışlarıyla gösterdiği başarılar dolayı bu onur belgesiyle ödüllendirilmiştir. Takdir takdir. Neyse. Hocam ben çıkıyorum o halde. Hadi görüşürüz. Ya bu kadının haline böyle arkadaş ya. Allah'tan babam evde değil ha. Yoksa ağzıma yardı. Baba? Oğlum. Bakıyorum da karnı almışsın. Bakayım şu karnına ya abi. Yani vallahi karnına gerek yok bence ya. Oğlum. Karnına getir. Peki. Oğlumun anne böyle. Ya baba vallahi seni düzelteceğim ya. Oğlum. Sana tek bir sorum var. Ne? Sence ben küçükken ne izlerdim? Tom ve Jerry mi? Amerikan Güreşi. He? Hani o Rey Mysterio'nun 15 hareketi var ya. Gel lan gel şimdi ağzına sıçtım senin gel. Dur baba yapma hayır.
Watch out, watch out, watch out, watch out!
Make the ground shake.